Merhabalar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Ben Ceyda. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyfiniz ve sağlığınız yerindedir. Bugün bence D C'nin şu ana kadar yapmış olduğu en güzel dizinin yorumu için buradayım. Pennyworth dizi inceleme yorum videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bir dizinin ilk bölümünün bu kadar harika olmasına inanamadım. Yani, ee, Pennyworth'un birinci bölüm sinematografisi inanılmazdı. Müzikleri, genel tonu aşırı güzeldi. O yüzden bu diziyi hani hiçbir şey D C fanı falan olmayın, tamam mı? Zaten D C fanı olmadığınız sürece size olayları açıklıyor. Ee, sinematografisi için kesinlikle izlenmesi gereken bir dizi olduğunu düşünüyorum. Ee, ilk bölümü ben izlerken şok oldum ve bana işte ortak, e, ilgilerimizin olduğu arkadaşıma mesaj attım. Dedim ki işte bu, bu şekilde devam mı edecek, sinematografisi böyle mi olacak diye. İlk bölümü gerçekten aşırı güzel çekmişler. Diğer bölümler de güzel ama, e, işte bölümler geçtikçe, atıyorum işte ikinci sezona geçtikçe bir noktada o sinematografinin daha işte, e, duruma yönelik olduğunu görüyoruz. O birazcık beni üzdü ama birinci bölüm öyle bir keyif veriyor ki size anlatamam. Aşırı güzel. Şimdi burada benim anlamadığım bir şey var. üç sezonluk bir dizi üçüncü sezonun sonunda iptal edildi maalesef. Ama kesinlikle izlemeye değer mi? Kesinlikle değer. Ee, üç sezonluk bir dizi ve işte biz Alfred'in hikayesini anlatacağız. Alfred kim? Batman'in uşağı. Ama işte Alfred sadece Batman'in uşağı değil. Ee, zaten <laughs> bütün video boyunca buna karşı çıkacağım. Ee, Alfred Batman'in Batman olmasının en büyük destekçilerinden birisi ve Bat Family'nin en önemli, e, üye, aile üyelerinden birisi. Dolayısıyla Alfred'e sadece işte, e, uşak demek aşırı mantıksız, aşırı kalitesiz ve çok fazla sinir olduğum bir şey. Ve bu dizinin ilk iki sezonu sadece Pennyworth'ken üçüncü sezonu Pennyworth Origin Batman's Butler oldu. Neden Batman's Butler? Neden ya? Bunu bana bir sorun. Alfred uşak değil. Alfred'in zaten bu dizi boyunca tamamen kendi olarak, e, yaşadığı şeyleri anlatıyoruz biz. Neden söylüyorsunuz? Bana bir açıklayın. Gerçekten o kadar sinirlendim ki anlatamam. Neyse. E, zaten bana göre Alfred'e sadece işte Batman'in uşağı olarak bakanlar gerçekten D C'nin fanları değildir. Ben gerçekten D C'nin fanları olduğunu düşünmüyorum. Bunu da söylemiş olayım. E, Pennyworth Alfred'in işte, e, Gençlik yaşlarından, yirmili yaşlarından başlayarak ne, hayatta neler yaptığını, işte İngiltere'de Bruce Wayne'le tanışmasını, daha sonra işte Martha Kane'le tanışmasını ve tüm bu süreçlerde e, neler yaptığını anlatmasına, işte anlatmasının bir yolculuğunun hikayesi. Burada zaman zaman anlamlandıramadığım şeyler oldu. Biraz şeye geçelim. Normal dizi yorumuna geçelim. Öncelikle bu diziyle alakalı şöyle bir yorum yapan insanlar var. Ee, The. Alfred'i hikayesini anlatmak istemişler. Ama bu hikayeyi direkt olarak bir ideoloji savaşının içine oturtmuşlar. Buna katılıyorum kesinlikle. Ee, o ideoloji savaşının içine Alfred'i izlemekten hoşlandım mı? Hoşlanmadım. Ama buna rağmen izlemesi çok keyifliydi. Sadece bir noktadan sonra şey fark ediyoruz. Tamam, Alfred kesinlikle bizim zaten baş karakterimiz. Kimse hiçbir şey söylemiyor. Ama öyle bir noktaya geliyor ki işler sezon sonunda sezonu böyle bitirecek en önemli harekette Alfred var sadece çözümü yaşatabilecek kişi. Onun dışında kimse hiç o problemi çözemeyecekmiş gibi davranıyorlar. Bence saçmalık. Ee, ama böyle güzel de ama değil de hani böyle şey, İngiltere'de ne olursa olsun o işin mutlaka işin ucunda Alfred var. Birisinin başı sıkışsın, Alfred bu işi çözer diye sürekli <laughs> Alfred'e gidiyorlar. O yüzden o noktada biraz gerçekçiliğini kaybettiğini düşünüyorum. Ama buna rağmen yine tabii ki de izlemesi aşırı keyifli bir diziydi. Yani şu an işte var olan dizileri düşünürsek D C'de yani aşırı güzeldi. Kesinlikle çok keyifliydi izlemesi. Bu dizide anlamadığım ikinci şeyse Martha Kane'in neden İngiltere'yi, İngilizleri ve bu olayları, siyasi olan olayları bu kadar çok sevdiği. Yani <laughs> çok saçma çünkü şöyle bir şey oluyor. Dizinin benim için en favori sahnesini sorarsanız direkt böyle nokta atışı olarak bu geliyor aklıma. <clears throat> Bruce Martha'nın hamile olduğunu öğreniyor. Ve hamile olduğunu öğrendikten sonra e, <laughs> işte şey savaş var tabii ki de İngiltere'de. İngiltere'deki savaşta Martha işte ben gitmeyeceğim, Amerika'yı terk etmeyeceğim. Ben savaş şey Amerika değil, Amerika'ya gitmeyeceğim, burayı terk etmeyeceğim. İşte doğurana kadar savaşacağım <laughs> falan diyordu. Şey Thomas Ton'un diyordu ki nasılsın savaş helikopteri.
O sahneyi bulunca buraya koyacağım.
I knew you'd try to make me leave. Because you're having a baby. Which means I need to do whatever you tell me. It means you leave a fucking war zone. I thought about the situation very carefully, and I decided to stay because the risks are worth taking. I can make a difference here. So war? What are you, an attack helicopter?
O kadar komik bir sahneydi ki yani aşırı güldüm o sahneye. Ve hatırladıkça da gülmeye devam ediyorum. İşte burada Martha'nın ya da işte Thomas'ın böyle şeyini, o genel olarak siyasi e, rollerini, işte şey isimsizler, C I A, Amerika şöyleymiş, kuzgunlar böyleymiş falan filan. Bu olaylar özellikle Martha ve e, bu şey Thomas açısından eksik anlattıklarını düşünüyorum. Çünkü biz hani Thomas tamam C I A'nin bilmem nesi, o zaten o işin içinde olmasa şey, ama Martha'nın motivasyonu ne? Martha burada mı doğdu? E, hem Martha'nın hem Thomas'ın İngiltere'ye bu bağlılığı nereden geliyor? Onu merak ettim. Onu böyle aşırı iyi açıklamadılar. <laughs> Ve şöyle bir şey oluyor. Ee, böyle işte savaştan bir şekilde savaştan kaçanlar <laughs> Gotham'a gidiyorlar. Gotham sizce savaştan kaçıp gidilmesi gereken yer mi arkadaşlar? Bir de Thomas'ın döneminde, hani Batman bile yokken Gotham nasıl bok gibi bir yerdi? Korkunç. Bu dizinin kesinlikle en sevdiğim yanlarından bir tanesi sezon finalleri. Ama sezon finali bütün bölüm değil. Sezon finalinin son on ya da on beş dakikası. Çünkü bütün sezonlarda her şeyi aşırı ciddi işliyorlar. İşte her şeyi çok güzel yapıyorlar falan ama o sezon finallerinde son on dakikada olaylar öyle bir psycholuk seviyesine çıkıyor ki izlerseniz göreceksiniz. <laughs> Aşırı komik. Birinci sezonda öyle, ikinci sezonda öyle. İkinci sezon finalinin son on dakikası <laughs> kesinlikle çok komik zaten bence. Üçüncü sezonda öyle. Böyle ya o psycholuğu gerçekten aşırı severek ve işte sezonları izledikçe bekleyerek devam ettim ve ba-, beni tabii ki de istediğimi verdiler yani asla beni şaşırtmadılar. O yüzden aşırı güzeldi. Mesela Martha'nın bir yerde şey dediğini de duyuyoruz. Amerikalıları aradın mı? Kızım sen de bir Amerikalısın. Yani seni bu kadar kopartan ve hani İngiltere'ye bu kadar bağlı olmanı sağlayan şey ne? Bilmiyorum. Queen, İngiltere'nin Queen'iyle <laughs> Alfred.
Hiçbir şey söylemiyorum. Hiçbir şey söylemiyorum. Bu diziyi izlerken özellikle işte Thomas'ın zengin olduğunu ve işte bir şeyler yaptığını gördüğümüz sahneleri izlerken şöyle bir şey geldi aklıma. Ben işte zenginliğin böyle atıyorum işte pahalı arabaları olması, yatı katı bilmem nesi olması değil. <laughs> Tamamen aşırı basit bir yerden e, etkilenip Thomas'ın kendi isminin yazılı olduğu bir not kağıdı var. Yani not kağıtları, defteri var. Bence <laughs> bu eğer yaşanıyorsa zenginsin demektir. O yüzden hiçbir hiçbir diyeceğim yok. Dizinin son sezonunu gerçekten son olduğunu bilmeden çekmişler. Bu çok belli. <laughs> Çok, çok güzel ama işte Alfred çok iyi yani işte güvenlik problemini çözerken çok iyi, aksiyon adamı olarak çok iyi ama romantik bir insan olarak korkunç bir insan gerçekten. Yani dizi boyunca o kadar çok sövdüm ki ve üçüncü sezon beşinci sahnede geçmiş sahnelerin birinde Türk şarkısı <laughs> çalıyor hatta yorumlara e, hangi Türk şarkısı olduğunu da yazmışlar. Ters. Spoiler'a girip girmemek konusunda kararsızım ama benim için üçüncü sezonda en en etkileyici sahnelerden bir tanesi Thomas'ın Marta'yı bıçaklaması, ardından işte tüm bu olanları sen sebep oldun diyerek babasını ıssız bir sokakta öldürmesi. Karma senin için geliyor Thomas Wayne. Sen daha hiçbir şeyin farkında değilsin. Thomas Wayne'le Marta'nın oyuncu seçimini gerçekten tatlı ve çok güzel buldum. Ve şimdi şöyle bir şey oluyor diziyi izledikçe. Ee, artık işte Alfred dendiğinde Alfred'in hangi ka- e, hikayesi olursa olsun benim gençlik Alfred olarak yerleştirdiğim Alfred bu Alfred. O yüzden işte Alfred sadece e, uşaktır, işte ihtiyaçları yerine getirir diye konuşulması beni daha çok gıcık ediyor. Çünkü biz burada Alfred'in hikayesine, Alfred'in neler yaptığına odaklanıyoruz. Ve onu işte sanki bir hayatı yokmuşçasına e, sadece Batman'in yan karakteri olarak görüp bu şekilde lanse edilmesine ve bu şekilde e, bilinmesine hoşnut değilim. Ben bir Alfred fangirl'üm artık, bunu söylemiş olayım size. Bu bir de sezonun, e, dizinin iptal edilmesiyle alakalı şöyle bir problemim var. Sezon finalinde yaşanan şeyden sonra ne oldu? Ya o kadar çok merak ediyorum ki bunu. Ben tabii kafamda bir senaryo yazdım. Yorumlarda, işte D M'lerde benimle beraber konuşabilirsiniz. E, Üçüncü sezonun sezon finali de iki ve birinki, ikininki gibi aşırı psycho, aşırı komik ve çok iyiydi yani. Ben gerçekten sezon finalleri bölümünde o kadar eğleniyorum ki size anlatamam.
Bir de şöyle bir problemi var aslında dizinin birazcık. İlk iki sezonu e, yapım şirketiyle ya da işte genel anlatmak istedikleriyle de alakalı olabilir. Daha savaş, derin devlet, ideoloji, bunun içinde yaşayan Alfred'de yöneltilmiş bir sezondu. Yönlendirilmiş bir sezondu. Ama üçüncü sezon daha süper kahraman, işte kahramanlık ilişkileri ve kötü, farklı kötülerin ortaya çıktığı bir sezondu. O yüzden bu noktada farklılık var ama yine dediğim gibi üçüncü sezonda dizinin adını değiştirip Batman the Butler olarak koymanın hiçbir mantığı yok. Çünkü üçüncü sezonda Batman'le alakalı çok da bir şey olduğu söylenemez. Hani bu sadece Alfred'in hikayesiydi. Ee, ama çok güzeldi. Gerçekten hani favori dizi, D C'nin favori dizilerim arasına girdi. Bence kesinlikle D C'nin ilk üç dizisi arasına net girer. Gerçekten çok keyifliydi. Eğer izlemediyseniz izleyin. Zaten buraya kadar gelmişseniz mutlaka bir şeyler izlediğinizi düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.
Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.